Ankilozan spondilit gibi hastalarımızda veyahut da işte diş problemi olan, çene problemi olan kişilerde çene ekleminde, temporomandibüler eklemde problemler yaşanabilmektedir. Bu kişiler belki bir ani veya sert bir yemeği veya buna benzer gıdayı alıp da çene eklemine zarar vermiş de olabilirler. Ama çoğunlukla kronik bir hastalık sebebiyle ve boyun problemleriyle, ankilozan spondilit gibi veyahut da boyun spazmları gibi birçok problemle çene ekleminde problemler yaşanabilmektedir. Bunu test etmeniz lazım. Yani bir kişinin çene eklemi düzgün çalışıyor mu diye bunu test etmeniz lazım. Bunun için de size 3 önerim vardır. Çenenizi açarken, yani tabiri caizse çene eklemindeki bir hareketle birlikte çene kemiğimizin aşağı doğru hareket etmesi gerekmektedir. Eğer böyle bir hareket değil de kişi çene değil de başını arkaya vererekten ağzını açma eyleminde bulunuyorsa bu temporomandibüler ekleminin iyi çalışmadığının önemli bir göstergesidir. İkincisi ise ağız boşluğu yeteri kadar açılıyor mu? Bunu elbette ki nasıl test eder? Bunun için de 3 parmağınızı ağzınıza sokup tabiri yerindeyse açabiliyorsunuzsa, yani ağzınızı açtığınızda 3 parmağınız ağzınıza rahat bir şekilde giriyorsa bu ağız ve çene iyi çalışmaktadır. Tabiri yerindeyse çene ekleminizde çok büyük problem yaşanmamaktadır. Üçüncüsü ise özellikle çeneniz aşağı doğru hareket ederken simetrik bir şekilde aşağı yer değiştiriyor mu diye bakılması lazım. Ayna karşısında ağzınızı açarken bir tarafa doğru kaymalar yaşanıyorsa bu bize çoğunlukla pterygoid dediğimiz kasların durumunu göstermektedir. Yani bir taraftaki pterygoid kasların esnekliğinin yeteri kadar olmayışını ve özellikle de çene eklemiyle irtibatlı olan bu kaslardaki problemin önemli işaretidir. Ondan dolayı bu pterygoid kasların gevşetilmesi, çene ekleminin açılması için önemlidir. O zaman bu üç parametre veyahut da kontrol mekanizmasını kendinizde bir ayna karşısına geçip de denediğinizde, baktığınızda çene ekleminizin etkilenip etkilenmediğini görmeniz mümkündür. Bunun arkasındaki o hastalıkların araştırılması elbette ki şarttır.